Disleksili bireylerin öğrenmesine değinmeden önce disleksiyi anlamlandırabilmek ve tanımlayabilmek gerekir. Özgül öğrenme bozukluğu ya da halk arasında yeni yeni anlam ifade eden ve farkındalık yaratan adıyla disleksi bir tür öğrenme güçlüğüdür. Özgül öğrenme bozukluğu ya da özel öğrenme güçlüğü yerine disleksi diye anılmasının en temel sebeplerinden biri en yaygın şekilde alt basamaklarından biri olan disleksinin görülmesidir. Özgül öğrenme bozukluğu tanısı da kendi içerisinde bazı alt başlıklara ayrılmaktadır. Bunlardan bazıları disleksi, disgrafi, diskalkuli, dispraksidir. Basit bir dille bu alt başlıkları da tanımlayacak olursak, disleksi okuma becerilerinde güçlük, diskalkuli matematik becerilerinde, disgrafi yazım becerilerinde, dispraksi ise motor becerilerinde güçlük şeklinde tanımlanabilir. Disleksiyi zeka seviyesinden bağımsız bir şekilde okuma, yazma ve dil becerilerinde güçlük şeklinde tanımlayabiliriz. Zeka seviyesinden bağımsız diyoruz çünkü biliyoruz ki yapılan araştırmalar eşliğinde disleksi tanısının bireyin zeka düzeyiyle herhangi bir bağı bulunmamaktadır. Bununla birlikte disleksiye ek bir tanının eşlikçi olabileceği de karşımıza çıkan durumlar arasındadır. Genel olarak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve üstün yetenek tanılarını da eşlikçi olarak görebiliyoruz. Ayrıyeten psikolojik olarak da anksiyete bozukluğu, karşıt olma karşıt gelme bozukluğu, depresyon ve kaygı da eşlik edebilecek tanılar arasındadır. Fakat bu eşlik eden tanıların da bireyin zeka düzeyleriyle herhangi bir bağı bulunmamaktadır. Genel olarak bu durumlar bireyin genetik ya da sosyal hayatından kaynaklanan getiriler olduğu söylenebilir. Ayrıca belirtmek gerekir ki disleksi bir hastalık değildir. İlacı ve tıbbi bir tedavi süreci yoktur. Disleksi hayat boyu bireylere eşlik eden bir durumdur. Doğru ve kaliteli bir eğitim süreciyle bu eşlikçiyle beraber yaşamayı öğretmek asıl hedef olmalıdır. Her ne kadar akademik becerilerde yaşanan güçlükler ve başarısızlıklar ön planda olsa bile disleksili bireylerin tek ihtiyacının akıcı okumak, okuduğunu anlamak, düzgün yazmak gibi beceriler olmadığı bilinmelidir. Elbette ki bu becerilerin edinimi çok önemli olsa bile biz biliyoruz ki her öğretim sürecinde olduğu gibi disleksi eğitiminde de bazı alt basamakların tamamlanması bu süreci hızlandıran ve kolaylaştıran bir süreçtir. Bu alt basamaklar içinde biz yönelim becerileri, lateralizasyon algısı, görsel işitsel dikkat, ritim algısı, koordinasyon becerileri gibi birçok becerinin kazandırılmasının önemli olduğunu unutmamalıyız. Dönemsel olarak birçok belirti olsa bile en belirgin ve spesifik olarak bildiğimiz belirtiler arasında bireyin okumada güçlük, yazım kurallarında ve imla hatalarında güçlük çekmesi, harfleri rakamları ters yazması, sıralama gerektiren bilgileri, örneğin aylar, mevsimler gibi öğrenmede güçlük çekmesi en temel belirtiler arasındadır. Bunlarla karşılaştığınız takdirde gerekli uzman ve kurumlarla mümkün olduğu kadar erken bir şekilde görüşmeler sağlayıp bir an önce doğru ve kaliteli eğitime başlamanız bireyin hayatında en önemli unsurlardan birisi olacaktır.